Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Yazıyı sese nasıl çeviririm ya da sesi yazıya nasıl çeviririm? Sesi yazıya çevirme ile ilgili bir videom var kanalımda. O videoyu izleyebilirsiniz. Sizlerle bir tane metni sese çevireceğiz ve bu ses dosyasını dışa aktaracağız. Uygulamanın ismi SpeechLab uygulaması.
SpeechLab.
Uygulamayı açtım.
SpeechLab.
Karşıma gelen arayüz tıpkı bu şekilde.
SpeechLab. Metin ekleme ve yürütme metin alanı.
Buraya metninizi yazmanız gerekiyor.
0. Konuşmayı metne başlatma düğme. Google ses tanıma ve sentez hizmeti combo kutusu.
Telefonunuzda yüklü olan sentezleyicilerden seçim yapabiliyorsunuz.
Türkçe, Türkiye, Türkçe combo kutusu.
Buradan dil seçeneğini yapılandırıyorsunuz.
Sesi 9 combo kutusu.
Ses 9. Buradan da eğer mesela işte Yelda Compact işte ya da Yelda High sesi ya da işte Elnur, Ahmet, Emel vesaire hangi sesi seçmek istiyorsanız bu panelden seçiyorsunuz.
Pop-up penceresi.
Ben şimdi bunu ses 1 yapacağım.
Varsayılan dil sesi. Sesi 1.
Bunu yaptım mesela.
SpeechLab. Cihaz ses verilerini indir.
Cihaz ses verilerini indir. Buradan işte aynı şekilde metin konuşmadan nasıl sentezleyicinin ses verilerini indiriyorsak aynı şekilde buradan yani aynı yere götürüyor aslında.
Cihaz ses verilerini indir metin alanı. Cihazın metinden konuşmayı ayarları düğme.
Metinden konuşma ayarları.
Pitch. Pitch arama çubuğu ilerleme. 33 kaydırıcı.
Arkadaşlar buradaki konuşma hızı ve kalınlığı yani perdesi ben değiştiremedim. Ayarlarda bununla ilgili bir seçenek de bulamadım. Olur da siz keşfederseniz yorumlarda paylaşırsınız.
Metni yürütme düğme.
Buradan da yazdığınız yazının oynatılmasını sağlıyorsunuz. Şimdi devam ediyorum.
SpeechLab. Metin ekleme ve yürütme 0. Geri düğme. Genel bak metni yürütme düğme. 1. Hız arama çubuğu hız. 1. Pitch ara pitch. Cihazın cihaz ses sesi 1 combo Türk Google ses tanı konuşmayı met 0. Metin ekleme SpeechLab. Metni yürütme düğme. SpeechLab. Metni yürüt yardım düğme. Ayarlar düğme.
Burada ayarlar var.
Metni temizleme düğme. Ayarlar düğme.
Şöyle ayarlara bakalım.
SpeechLab. Yukarı git düğme.
Uygulamada çok hafif bir odak kayması var gibi geldi bana ama umarım sizin için bir sorun teşkil etmez. Çünkü ben beğendim.
SpeechLab.
Burada uygulamanın ayarları var.
Güncelleme profesyoneli tema tema seç ve yaz. Dil dili değiştir. Cihazın metinden konuşmayı ayarları cihaz metin konuşma ayarlarını aç. SpeechLab'ı derecelendir. SpeechLab'ı paylaşın. Desteğe başvurun. Orijinal ses adı kapalı anahtar. Yalnızca çevrim dışı sesi göster kapalı anahtar. Çıktı adına zaman ekle açık anahtar.
Evet.
Söylenirken her kelimeyi vurgulayın açık anahtar. Yukarı git düğme.
Bu şekilde arkadaşlar uygulamanın ücretli sürümünde bir seferlik ödeme kabul ediyor. 87 lira, ister alırsınız isterseniz de bu şekilde kullanırsınız.
SpeechLab.
Şimdi kendi kişisel sisteme gidiyorum.
Geri düğme. Genel bakış düğme.
Buradan ufak bir şey kopyalayacağım.
Kiosk İçeriye geç görselde başlıklar WhatsApp, WhatsApp bilinmeyen hesapla bağlantı ön izleme özelliği yeni özellik bilinmeyen varsayılan WhatsApp en son Android için beta sürümü 2, 24, 17, 24 ile bilinmeyen hesaplardan gelen mesajları engelleme özelliği üzerinde çalıştığını açıkladı. Metin konuşma ses seviyesi kopyalama modu kopyalandı.
Şöyle aldım.
Ses konuşma metin varsayılan bu özellik bilinmeyen hesaplardan metin konuşma ses sevi kopyalama modu kopyalandı.
Devamında aldım.
Ses konuşma metin tanıma ve çeviri varsayılan.
Şimdi uygulamaya geliyorum.
Geri düğme genel bakış düğme kiosk baş Chrome Chrome SpeechLab.
Şöyle geldim.
SpeechLab. Speech metin ekleme ve yürütme metin alanı.
Metin ekleme ve yürütme alanını açtım.
Yakın zamanda kopyalanan 6. WhatsApp en son.
Ve
5. Pano. Sil. Nokta silindi. Nokta. Nokta.
evet, yapıştırdım.
Geri düğme.
Bakıyorum.
WhatsApp 255.
Evet, 255 karakter olmuş.
Metni yürütme düğme.
Metni yürütme diyorum.
WhatsApp, en son Android için beta sürümü 2.24.17.24 ile bilinmeyen hesaplardan gelen mesajları engelleme özelliği.
Medya ses seviyesi 73. Speech Lab. Metni yürütme düğme.
Şimdi sesi değiştirelim.
Speech WhatsApp 250 konuşmayı met Google ses tanıma ve Türkçe Türk sesi bir combo kutusu. Pop-up pencere varsayılan dil sesi.
Şöyle yapalım.
Speech Lab.
Varsayılan seçtim, bakalım ne olacak.
Metni yürütme düğme.
WhatsApp, en son Android için beta sürümü 2.24.17.
Bakalım.
Metni yürütme düğme.
WhatsApp, en son Android için beta sürümü 2.
Bu şekilde test edip en sonunda da sol fiske yaparak
Yardım düğme. Ayarlar düğme. Metni temizleme düğme.
metni temizler derseniz yazıyı silersiniz.
Metni içeri aktarma düğme.
Metni içeri aktar. Anladığım kadarıyla bir dosyaya aktarabiliyorsunuz.
Metni dışarı aktarma düğme. Ses dosyası olarak dışa aktarma düğme.
Ses dosyası olarak dışa aktar diyorum.
İndirmeler. Kaydet düğme.
Kaydet diyorum.
Speech Lab. Albüm.
WhatsApp, en son Android için beta sürümü 2.24.
Albüm. Oynamak düğme. Speech Lab 19. Oynamak düğme.
Evet.
Speech 003 bölü 020. Oynatma ilerlemesi paylaş paylaş. Puan oran.
Paylaş.
Sesi düzenle sesi düzenle.
Sesi düzenle.
Albüm.
Albüm.
Oynamak düğme. Speech Lab 19 Ağustos geri düğme.
Buradan bir geri çıkıyorum.
Speech Lab. Genel bakış düğme.
Şimdi bakıyorum. Dosya yöneticime gidip şöyle gelelim.
Ana sayfa düğme. Giriş az rekorder 20 milyon X Pants bugün. X az rekorder 20 milyon 240 bin 819 183 bin 605 MP4 18 saat 42 dakika 23 saniye 53,40 megabayt. Speech Lab 19 Ağustos 24 oynatmaya başla.
Açayım.
WhatsApp, en son Android için beta sürümü 2.24.17.24 ile bilinmeyen hesaplardan gelen mesajları engelleme özelliği üzerinde çalıştığını açıkladı.
Son dosyalar. Göz at. Bildirim bölgesi. Ana sayfa düğme. Giriş ekranı 1 2. Ekran karartma etkin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım birinin bir yerde işine yarar. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.